Ben enter oynamayacağım ya. Ben Claw alacağım.
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben.
Abi solo oynayalım.
Köşe sağ.
Şunu vurursam milyon hızlı. Hızlandın mı?
Arka arka arka.
Ulan ya şu bulldog'un var ya.
Açıldı mı lan?
Apuş.
Bir canı var say.
Kanka senin flash'a kör oldum ki ben.
Yakına bir şok oku atsana.
Açtı pezevenkler.
İkisi de orada.
Kahpenin oğlu oturmuş bekliyor. Bugün full unlucky ya.
Site var.
Bir tane var orada.
Var bir tane daha çıktı. İkisi de.
Helal.
İkisi de. Enti.
Ente.
İsrail'den olmadı.
Yine aynı takım geldi.
Aynı takım mı geldi?
Evet.
Aynı takım geldi ama ben Neon oynuyorum. Ananızı Mokoko şimdi. Tamam mı? Daha yeni Clove oynuyordum, Smoke oynuyordum. Bekleyelim kombosunu yapsınlar, ondan sonra Emin bir flash yaksın, girelim buraya.
Bekle. Yakın.
Gel.
Körüm.
Sol yakın. Öldü.
Smoke atıyordum.
Adamı neon vermeyin. Arka.
Arka 90 bir can helal.
Nice. Bunları Mokoko'layacağım. Siz rahat olun. Abiniz halledecek. Bunlar benim elimi alır he. Onları yok edeceğim.
Heal yok değil mi? Ha, bizde healer yok.
Bir tane backside'e flash patlatacağım.
Okey.
Tek olabilir miydi?
Patlattım.
Side var.
90 vurdum JT. 90 bir can.
Suyu alırsanız City'ye cross'um.
Öldü. Bir tane daha su. Pezevenge bak, zıplaya zıplaya vuruyor beni.
90 vurdum Klas'ta.
Helal. Bunlara el yok ya.
Bir daha attım.
Körüm.
Sağ, onu sarstım.
Side. Maşallah baba side açıyor oğlum, böyle bir adam ya.
Ahmet abi bombayı attım saydım sana.
Smoke bitti.
Ah! Lan onu da vururdum ha. Side. Üçü de burada. Üçü de orada. Üçü. Hadi lan Emin. Ne oğlum Emin? Nice lan.
Evet.
Let's go.
Evet.
Ben de vardır ya.
Yok, burayı yakından almıyor.
Belki soldadır, patlattım.
C öldü bu arada. A da öldü.
Oyna gel gel.
Yo yo, atma ekolar. Epi daha etti baba. Evet.
Abi insta burayı sarsacağım.
Stun'la çıkacağım ya.
Var var.
Aldım yakana.
Bekle Özkan abi.
Tala ultini bekliyorum.
Kal abi sen şey al. Bir tane buraya flash atacağım, bir tane buraya.
Tamam.
Atıyorum birinci flash'ı attım.
Kimse yok lan.
İkinci flash'ı da attım.
Site'a.
Waterfall çıktı.
Çıktı. 2.
Kanka smoke. Waterfall çıktı.
Site. Oha. Okey. Yakın sağında aşkım, hadi. Helal be, let's go.
Sen daha iyisin. Neler. Bence soldan kimse oynamasın. Herkes ormandan girsin yakında.
Okey. Cypher'ı geri bırakırız.
Yakına flash atacağım ya. Sarsmayacağım.
At at.
Ulti atmayacağım. Yakın sarsa. Bir tane flash atacağım abi dur. Çok iyisin.
Önünde burada. Upper'da herhalde.
Yeah, aynen City burada. Bunları pompalayacağım ya.
Biri cebine
Bunları
Helalinho.
sıkıştırmış.
Aynısını bir daha yapalım.
pompalayacağım. Rahat olun. Abiniz bunları pompalayacak.
Sarsayım abi.
Oğlum abine işler mi?
Abi önünü sarstım.
Aç.
Oy! Let's go.
Tamam, geçenki takım gelmiş de o kadar sinirli olmaya gerek yok.
<laughs>
Şöyle.
Ne yapıyor oğlum?
Ya bakalım.
Drop olabilir ya, dikkat et.
Flash atacağım önüne çıkacaksan.
At.
At bakayım.
Attım.
Oğlum vursana, niye dolanıyorsun Beyza?
Kanka kör oldum, kör. Kör oldum. Ne diye dolanıyorsun?
Ben senin vurmanı bekliyorum, adam benim.
Vallahi kör oldum.
Biz B oynamış gibi yapıp kapıyı açıp C'ye gelelim.
Tamam. Eminle ben.
Nereye oynuyoruz anlamadım şimdi.
Ç.
C'ye mi?
Kapıdan C'ye geleceğiz. Shift oynayın C'ye.
Okey. Bekle.
Abi sayda kör atacağım. Şuraya.
At bakalım.
Arka açıldı bana.
Arka açıldı.
A attım. Solun. Öyle.
Smoke çıkar dikkat.
City çıkar. Helal abla.
Var mı City? Selamünaleyküm. Beni kovalıyormuş, helal. Oğlum nerede bu pezevenk? Emin'in kolundan olmuş lan Emin'in.
Koşulur.
Nice. Aşkım KDA'yı bozmuşsun. 12-1 olmuşsun. <laughs> Oy içime sardım.
Flash atıyorum. Side attım. Orman var.
Göremedim. Breach backside.
B oynayalım.
Claw B.
Ha, B var, B, B, B.
Breach de backside'da.
Abla C.
İkisi de çıktı.
İkisi de burada.
Hadi lan Emin. Ah. NC.
B.
Ah, bu eli vermeyecektik onlara.
Sen de yemezsin, hızlı koşabilirsin.
Tamam.
Sol var tipi.
C var.
Aa, flash atacak.
Oluyor C.
İki sağ. Ulan ben ölmesem iyiydi ya. Bak. Göt ayağına denk geldik. Helal oğlum.
C pushluyor arkadaşlar. Arkamı pushluyor.
Helal oğlum. Hadi lan. Hadi lan maske.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ense.
Neyse.
Reddediyorum.
Biz A'dan yaklaşalım. Şöyle sen ultini bas, ben de kırayım geleyim. A'dan.
C sarf
Attım ultiyi.
Ananı satayım, kırılmadı ya.
Helal lan.
Hayır.
Şey var, link var.
Lan. Lan maske.
Körüm. Dur dur dur. Sakin.
Biraz yavaş oynasana da.
Helal.
Siz daha iyisiniz.
Burada
Sıçtım orada bir tık.
Sol.
Hadi. Ay helal be. Temiz oyun, temiz. Tertemiz. Valla ne yapsın biliyorsunuz mu? Buradan Q'sunu atsın, zayıflatmasını. He tamam.
Ben de sarsam.
Sen de sars, ben yakın alırım.
Ben de iki tane atayım. İki tane koş.
Yok bir tane <laughs> iki at.
Koş
Bir tane
B'de
koş iki tane
atmazsan.
trap var.
atıyorum ama.
<laughs> Allah hatun benden fazla vurdu oğlum, ne bu ayak?
Ses duyarsan direkt söyle sarsın.
Ben agresif.
A var.
C yok.
Körüm.
Bir tane daha attım koş.
B'ye göster. Tamam
Vur onu vur. Çiz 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 çiz. Çiz o kahpeyi. Çiz lan.
Bir canı var. Lan oğlum.
Allah.
Can çekti ona göre.
Sizin ben. Lan oğlum adamın mermisi bitti.
Evet öyle.
Bir canı var.
Helal. Lan nasıl çizemediniz siz onu?
Fena kaldım.
Ben 75 vurdum bıçakla.
Reload'a düştü bir de pezevenk.
Adam orada double.
78 chamber. Üçü de burada. Bakileri var. Helal, let's go.
Helal.
Ha nasıl pompaladım size he?
Takır takır vuruyor adamları ya.
Aşkım tab bassana. 15 yapıyorum.
Bastım.
Çok, çok temiz değildin.
Çok temiz, fena. Gözüm orada ya. Şimdi geçtim seni, yoksa üstteydim. İşte şimdi geçemedim.
En son beyit attım. Güzel şeyler olmadı ama.
Kaç.
Bir canı var benim.
Koşuyorlar.
Ya bir tane alabilir belki.
Almıyormuş belki 3 tane.
<laughs>
Aa girmiş girmiş girmiş.
Mouse yerim bitti amına. Mouse'u göbeğime kadar çektim, bitti, mousepad bitti amına.
Yan odaya geçti.
<laughs> Harbiden. Enti. A.
Aa var yine.
C arkası vurdu beni. Kahpenin oğlu. Hepsi A'ya gidiyor.
Bak C arkası mı?
C arkasıydı, A'ya gidiyordu.
Lan Talha.
Öyle. Yukarı.
Silahım var orada.
Aldın lan Talha hadi. Helal oğlum. Aha. Helal. Ulti de ulti de çiz çiz çiz.
Tamam rahat çöz.
Helal lan sana.
Çöz. Allah derreşnim yat aşağı.
Baba.
%90 neon.
Pompa. Kaç entry'm var bakalım. 7 entry.
Bundan sonra yeni en iyisi.
8-16 oynadı. Geçen maç
Alo nice.
Ayda bir.
34 vurdu. Sizce böyle bir şey olabilir mi? Yani bir maç 34 vuran adam diğer map 8 7 falan vurabilir mi?